Şahin Efendi. Oğlu askerde şehit oldu.
Tavrı ne oldu oğlunun ölümünden sonra?
Soyadı gibi efendidir. Pek konuşmaz, hiçbir şeye karışmaz ama bir yönüyle de Şahin gibidir. Ha, Zühtü bu. Hamamcı, tanıyorsun onu.
Aranız nasıl?
Suratıma karşı pek bir şey söylemez ama arkamdan sayıp sövdüğünü iyi bilirim.
Komutanlar da askerler de hamama gidiyormuş. Eminim kulak misafiri oluyordur konuşmalarına.
Ağzı gevşektir onun. Yani ne biliyorsa bütün kasabada bilir.
İyi. Gevezeliği işimize yarayabilir. Yakın duralım.
Duralım bakalım.
Bu binbaşının eşi mi?
Evet, bugün geldiler.
Nerede kalıyorlar?
Ergun Başçavuş'un üst katını tutmuşlar diye duydum.
Ya madem yeni taşımışlar bir ziyarete gidin. Bak, evlerine girip güvenlerini kazanmak isterim.
Ha. Buna pek gerek kalmayacak. Çünkü buraya geliyorlar kız istemeye. Selvi'yi isteyecekler.
Öyle mi? Yani demek yakında düğün var.
Dur bakalım.
Ya <clears throat> bu birisi daha var sormak istediğim.
Kim?
Yiğit Alkan. Bu Jandarma Özel Harekat Timinin komutanı mıymış?
Pek adını anma derim. Tekin değildir. Dağdaki gerilla bile katil diye isim takmış ona. Merkuj deyince kaçacak delik arıyorlar.
Niye?
Korkuyorlardı ondan.